Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
El Primo. ¡Vámonos!
Aha, bas çıktı takım arkadaşımız. Arkadaşlar, bin abone olursa yeni video gelecek.
Showtime. Face of Fury.
Ay adam, böyle adamı sıkıştırmalıyız ama bayağı bir vuruyor bize. Bir ortaya girelim. Edgar gelme. Geldi. Poco'ymuş Edgar'ın takım arkadaşı. Onu bir sıkıştırıp öldüreceğim şimdi. <laughs> Nasıl öldürürüm onu? Allah, öldük. İnşallah ikinci olurum. Oh iyi. Kaç kaç kaç.
¡Vámonos!
Time to turn and burn.
Bir de bir savaş topu oynayalım.
I'm shoulder to the holder.
Şuraya bir tuzak koyalım. Allah, keşke bende de baz olsa ya.
Stop whining. It's all mine.
Hadi gol at, gol.
Out of my way, creep.
Çok iyi öldürüyorum adamları.
It's all mine.
Arkadaşlar benim kulübüme katılmayı unutmayın. Kulübümü bu maçtan sonra göstereceğim.
Gold Arm Gang, never forget.
Beraber kupa kasarız.
Come on, let's go, gang.
Oo, gol attı.
Gotta secure the bag. Turning up the heat.
Abone olana ve like atana inşallah istediği savaşçı çıkar. İnşallah, amin.
Hey, I got a job to do. You got me. This time.
Gol.
I'm the leader of the gang. Oh, come on, let me show you how it's done.
Yakında gizem çözme videoları gelecek. Kulübüm daha yok da kulüp oluşturacağım. Küfür söyleyenleri atarız. Basılmıyor arkadaşlar. Üye sadece benim ilk geleni başkan yardımcısı yapacağım. Sezon şu anda dinozorlu yaz. yedinci sezon.
Adamların nasıl isimleri var? Sucuksuz yumurta. Hayır ya. Ya kaybediyor.
You got wrecked.
Keşke kazansaydık. Bu maç son maç. Bu maçtan sonra video bitiyor arkadaşlar. Bitti bile. Arkadaşlar, he, arkadaşlıkta kuzenim G M Kayra sıfır sıfır. O da bir YouTuber. Ona da abone olmayı unutmayınız. Joker de e, arkadaşım benim. Böyle bakabilirsiniz karakterlerime. Altın Niko falan var.
You got wrecked.
First we shoot, and then we loot.
Yok mu?
Max energy! Playtime is over. Smack attack!
As strong as the mountains. Player one, get ready.
Böyle kostümlerim var. Video bit bitireceğim.